Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Dün volatil bir günle karşılaştık. Bir anda 94'lerde bulduk kendimizi. Sonrasında tekrardan 89 bin dolarlara kadar maalesef Bitcoin geri çekildi. Burada neler olabilir? Hangi seviyeler önemli? Market adına nelerden bahsedebiliriz? Bu düşüşler fırsat mı? Ayıya mı girdik? Hepsini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin tarafında takip ettiğimiz, daha öncesinden konuştuğumuz, hatta bunu Twitter üzerinden de paylaştım sizlere, önem verdiğim bir yapı var. Bu yapılar neydi arkadaşlar? Bu yapılar bize şunu söylüyordu. Market bir yükselen trend oluşturur ve marketin dönüşünü biz en son dibin kırılmasıyla anlarız. Yani burada ne oluyor arkadaşlar? Bir düşük var, sonrasında tepe var. Sonrasında arkadaşlar yükselen dip var, yükselen tepe var. Ve bu yükselen dip kırıldığı zaman, kırıldığını nasıl anlıyoruz mesela? Geliyor arkadaşlar, burada bakın iğnesinin altında bir bar kapatıyor. Mesela şu barla birlikte iğnenin altında bir kapanış görüyoruz. Ve sonra biz şu harekete şunu diyoruz. Arkadaşlar market yapısı bozuldu, market break oldu, kırılım geldi ve akabinde arkadaşlar biz bu yükselişi satış fırsatı olarak kovalıyoruz. Daha da düşüşü bekliyoruz. Yani ayı sezonu dediğimiz olay bu aslında. Fakat burada arkadaşlar biz ne görüyoruz? Yine buraya benzetebilirsiniz. Low yapısı, high yapısı, higher low yapısı ve higher high yapısı. Yani direkt olarak dip, tepe, yükselen dip, yükselen tepe ve buradaki yükselen dip kırılmadığı sürece arkadaşlar biz burada market break yapısını, yani market yapısı onaylandığı ayı sezonuna girdik diyemeyeceğiz. Aslında baktığımız zaman mesela bunun en güzel örneği şurada arkadaşlar. Mesela ne oluyor? Bir dip oluşuyor ve bu dip kırılmadığı sürece bakın burada ne oluyor? Altına iğneler dahi gelebiliyor arkadaşlar. Buranın altına iğne atılmış ama şu fitilin altında bir kapanış görmüyoruz. Kapanış görmediğimiz sürece ne oluyor? Bitcoin gidiyor, yeni bir tepe yapıyor. Yeni bir hareket yapıyor. Yeni bir döngü yaratıyor aslında kendisine ve güzel bir hareket yakalanıyor. Burada da şu anda hala buna yakın bir durumdayız. Yani arkadaşlar biz buradaki higher low yapısını kırmadık ve bu seviye şu anda 74.000 dolar seviyelerinde. Haftalık zaman diliminde baktığımız zaman. Buranın altında bir kapanış görmediğimiz sürece buralar şu anda Bitcoin için hala marketin dönüş yapabileceği toplama konumları olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunu nereden biliyoruz? Biz bunu şuradan biliyoruz. Arkadaşlar Bitcoin tarihi boyunca çöküşlerinde aslında buralara geliyor değil mi? Baktığımız zaman arkadaşlar geliyor 2020 Mart çöküşünde buraya geliyoruz. Covid çöküşünde ve tarihi bir fırsat oluyor. En azından kırmızı yeşil banda gidiyor. Burayı kırdığı zaman da yeni bir zirve yapıyor. Sonra arkadaşlar bir çöküş yaşıyoruz. Burada 2022 ayısının dibine bulduruyor bize. FTX çöküşü oluyor. USDT, Tether adına kötü haberler geliyor piyasaya.
Direkt olarak FUD haberleri, korku haberlerinin yayıldığını görüyoruz. Ve burada arkadaşlar herkes korkarken yeşil banda gelip dip yapıyor. Şu anda ise arkadaşlar baktığımız zaman tekrardan 2022'den bu yana buraya gelmeyen bir Bitcoin söz konusuydu ve şu anda buranın geldiği seviye 76.000 dolar. Ve az önce biz ne konuştuk arkadaşlar? Dedik ki buralara gelebilir mi? Gelebilir ama buranın altında bir kapanış görmediğimiz sürece market yapısı bozulmadı dedik değil mi? Burada da aslında aynı şey geçerli. Yani market belki buraya gelir, belki altına 76-74'lere iğne atar ama biz burayı kırmadığımız sürece burası bizim için potansiyel dip, potansiyel toplama konumları olarak karşımıza çıkıyor. Ve zaten ben de şu anda bunu yapıyorum. Ne yapıyorum? Haftalık olarak, günlük olarak alımlar yapıyorum. Bir kesimden farklı bir şeyler deniyorum. Bazı yerlerden altcoin topluyorum vesaire vesaire. Oyun planlarımızı konuşuruz. Ama şu an için hala ben toplama konumlarımızda olduğumuzu düşünüyorum. Ve ona göre hamleler alıyorum. Dediğim gibi 76 gelirse burada yine korkulacak bir durumun olmayacağını bahsedeceğiz. Burada belki herkesin 50-40K hedef vereceği yerlerden piyasa yine keskin dönüşünü yapacak. Ve genelde ne oluyordu? Buradan aldığı tepkiyle birlikte yeşile kırmızıya gidiyorduk biz. Yeşilin kırmızının geldiği yer arkadaşlar 160 bin dolar, kırmızı 200 bin dolar seviyelerini gösteriyor. Yani genel market adına genel yorumum aslında benim oyun planım hala bunu söylüyor. Diyor ki sen son dibi kırmadın. Son dibi kırmadığın sürece ne beklenir? Trend yapısının devam etmesi beklenir. Ve bu trend yapısı devam edecekse arkadaşlar aslında güzel noktalarda duruyoruz. Yani bunu da söylememiz gerekiyor. Onun akabinde neyden bahsettik? Dedik ki bu yeşil banda 2020'de gelmiş, 2022'de gelmiş. Sonrasında 2025'in sonlarına gelmiş. Yani burada arkadaşlar aslında nereden baksanız 3 yılda bir gelen fırsattan bahsediyoruz değil mi? Ortalama 3 yılda bir gelen fırsattan bahsediyoruz ve burayı kırmadığı sürece market devam etmeyi seviyor. Yani bunlar bizim için önemli belirteçler. Peki Bitcoin son hareketiyle ne yaptı? Kısa vadede neler gördük? Burada arkadaşlar baktığımız zaman önemli bir lokasyonumuz vardı değil mi? Hem dıştan gelen bir trendimiz vardı hem de burada arkadaşlar sizlere bahsettiğim Kama'nın alt bandı vardı. Ne yapıyordu Bitcoin? Kama'nın alt bandından destek alıyordu, kırmadığı sürece buraya geliyordu, destek alıyordu, kaybetti, dirence dönüştü. Bakın burada görüyorsunuz bir direnç oluşumu var. Sonra bir daha geldi, dirence dönüştü. Sonra dün bir daha geldi, yine dirence dönüştü. Yani aslında bu Kama'nın alt bandı arkadaşlar bizlere destek direnç görevi üstlenmeye devam ediyor. Ve biz burayı henüz kıramadığımız için Bitcoin tarafında şundan bahsetmemiz gerekiyor. Yani 93.800'ün üstünde bir kapanış, günlük kapanış kırılımları doğrulayacak arkadaşlar. İki bandında aynı anda kırılmasına sebep olacak. Bitcoin'i daha sert yükseltecek şeklinde bir yorum yapabiliriz şu anda. Bu 93.800'lerin önemini bu şekilde anlatabilirim.
Onun akabinde arkadaşlar Bitcoin tarafında dıştan gelen trendi de konuşmuştuk. Ve bu trendi şu anda tekrardan kırdım. Acaba bu fake hareket mi? Yani fake out mu değil mi? Bunu da şöyle anlayacağız. Bugüne gidip arkadaşlar Bitcoin 90.800 üstünde kapatırsa, yani 90.800 şeklinde kapatırsa bu hareket iğne olarak kalacak. Ve aslında bu bize şöyle bir sinyal olabilir. Ben burada daha önce yaptığım gibi geldim, kırdım, altına biraz iğne attım, sonra toparlandım şeklinde yorumlayabiliriz. Veya burada arkadaşlar geldim, tam noktasal dönüş yaşadığını söyleyebiliriz. Şurada bakın altına biraz iğneler geliyor ama tekrar üstüne kapattığı sürece bir sorun yaşamıyoruz. Yani bugünün 90.800 üstünde kapanış yapması bizim için önemli olacaktır. Fakat bahsettiğim gibi tekrar bir yükseliş döngüsü içerisine girmek istiyorsak ikisinin aynı anda kazanıldığı yer olan 93.800 üstünde bir kapanış gerekiyor ki Bitcoin tarafında hareketlerin daha da sertleşeceği yerleri konuşabilelim. Onun akabinde arkadaşlar Bitcoin tarafında hala aslında orta banttan destek almaya devam ediyoruz. Orta bandın altında hafta kapatmadığımız sürece hedeflerimiz üst bant oluyordu. Ve şu anda hedefler 101.500 dolar diyor. Ama dediğim gibi bunun onayını daha hızlı gidip gitmeyeceğimizi 93.800'lerin üstünde bir gün kapanışıyla anlayabiliriz. Bunun üstündeki gün kapatırsak hedef 101K seviyeleri olabilir diyor. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar aslında haftalık bantta da 80-81K seviyelerinin korunması gerektiğini bizlere söylüyor. Yani buranın altına iğne atabilirsin diyor ama burayı kaybetme diyor bu grafik arkadaşlar. Yine burada baktığımız zaman da yine haftalık bantta 74-73K seviyelerini söylüyor. Bu grafikte bize ne anlatıyordu arkadaşlar? Aşağı bantlar destek, üst bantlar direnç şeklinde bir tablo vardı ve tekrar buraya geldik. Ve burada arkadaşlar tekrar gidersek de hedeflerin 200.000 dolarlı seviyeler olabileceğini söyleyen bir grafiğimiz de mevcut. Sonrasında Bitcoin tarafında likidasyonlara baktığımız zaman dün arkadaşlar hem long hem short temizliği oldu. 276 milyon dolar long temizliği, 135 milyon dolar da short temizliğinin olduğunu söyleyebiliriz. Markete baktığımız zaman longlar üstünlüğünü tekrardan aldı arkadaşlar. Ve burada bizim görmek istediğimiz şey neydi? Kademe kademe shortların üstün olduğunu görmek. Ve burada görmüştük, burada görmüştük arkadaşlar. Bu bize şunu söylüyordu. Bakın burada mesela baya baya yoğunlaşmışlardı. Diplere yakınsın diyordu. Mesela gidiyordu, sonra bir daha tepki alıyordu. Bir bıktırma yaşıyorduk. Ve burada da ben şunu söylemek istiyorum. Buradaki hareket de bize aslında diplere yakın olduğumuzu söylüyor. Yani tekrardan shortlar üstünlüğü alıyor kademe kademe. Ve burada bahsettiğim gibi belki ikinci bir dip yapmaya doğru gideceğiz. Ama bu bana kalırsa büyük bir fırsatın eşiğinde olduğumuzda gösterebilir. Onun akabinde 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman arkadaşlar onlar satıştan vazgeçtiler. Bir yatay gidiyorlar. Bunların da alımlarına devam ediyor olması bize güzel bir artı katacaktır. Onun akabinde ABD tarafında faiz oranları açıklandı. 25 baz puanlık faiz indirimi geldi. 4'ten 3.75'e doğru faizi düşürdüler.
Bunun aslında 2026'da da devam etmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani FED tarafından çok şahinvari bir açıklama gelmedi. Daha güvercin takıldılar. Fakat piyasanın istediği asıl şey şuydu aslında. Burada FED tarafında arkadaşlar bilançonun daraltılma işleminin tamamen durduğunu da grafikte görmek istiyoruz. Yani QT'nin tamamen bittiğini burada görmek istiyoruz. Daha sonrasında da QE aslında parasal genişleme hakkında da tekrardan piyasaya umut salmaları gerektiği dönemlere yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz. Ve burada baktığımız zaman Q1, Q2, Q3, Q4 dediğimiz burada arkadaşlar yılın ilk 3 ayı, sonraki 3 ayı, son 3 ayı şeklinde yorumlayabileceğimiz, yani son 6 ile 9. ayı, 9 ile 12. ayı şeklinde yorumlayabiliriz. Yani Q1'leri Bitcoin iyi geçiriyor aslında ve bakalım 2026 Q1 bizim işimize yarayacak mı? Bunu da takip ederiz. Yukarıdaki likidasyonlara baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda 97.000 98.000 civarlarında yüklü likidasyonlar bulunuyor. Fakat bunları alacak mıyız, almayacak mıyız? 93.800 üstünde gün kapanışı ile birlikte bunu daha net bir şekilde yorumlayacağız diyebilirim. Onun akabinde Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise piyasanın korktuğunu, 29 seviyelerinde takıldığını söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.